Selam reislerim, ben Rip simit. Bugün görmüş olduğunuz gibi buddha meyvesinin çekilişini gözünüz önünde yapacağım demiştim ve yapıyorum da. Bunu shorts videosu olarak yapacağım. Evet, çarkımızı şimdi çevireceğiz ve buddha meyvesinin kime geldiğini öğreneceğiz. Evet, hangi reisime geliyor bu buddha meyvesi? Göster bize çark. Evet, duracak. Durmak üzere reislerim. Bakıyoruz ve evet, reislerim durdu. Kime gelmiş? Yigido at kırk üç on üç. Evet, bu da meyvesinin sahibi sensin reisim. Hayırlı olsun şimdiden. Seni hemen arkadaş ekliyorum ve meyveyi verdiğime dair bir kanıt olarak da bir video çekerim. Hem millete inanmış olur. Bu da meyve şimdiden hayırlı olsun. Eğer sen de böyle bu da meyvesini istiyorsan veya başka meyveleri istiyorsan abone olup tüm videoları like atıp yorum yapman lazım. yüz abonede paint çekilişimiz var reislerim. O yüzden hızlanalım. Abone ol ve reisliğini ilan et reisim. Hayırlı olsun şimdiden, görüşürüz.